Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni seri olan FIFA oynuyoruz arkadaşlar. FIFA'yı bir seri yapacağım. Eskiden de oynadım. Eğitim kısmını geçtim. Çünkü sillikle yaptım. O zaman da çekmeyi düşünüyordum. Ama şimdi sıfırdan başladı. Şimdi daha iyi oldu. Şimdi o zorla, gerçekten zorla yapılanları yaptım. Yani zorla dediğim hani diğer kısımlar kararıyor. Bir kısma tıklamazsan diğer kısımlara tıklamıyorsun ya. Tıklayamıyorsun ya. O yüzden yani ondan takım seçerken videoyu başlattım ben de. Yoksa videonun yarısından fazlası gidecekti. Hemen şuradan Süper Lig. Nerede Süper Lig? Ben Süper Lig. Süper Lig. Nerede bu? Süper Liga. Süper Liga mı? Süper Lig. Hayır. Yok. Yok, bizimki neydi? Süper Lig işte. Kaç tane Süper Lig var? Evet, Süper Lig. Evet, şimdi ben Galatasaray diyeceğim. Sonra diyeceğim hayır Beşiktaş daha iyi. Hayır Fenerbahçe daha iyi. Ben Galatasaraylıyım. Lütfen böyle yorumlar yapmayın. Herkesin zevki farklı arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Evet. Çok da önemli bir şey değil zaten bana şeyi. Yani böyle ödüller verdi. Şu anda kadroya bakalım. Ya ama bak hala zorla yaptırıyor. Ha tamam. Yaptırıyor. Kadro böyle arkadaşlar. Şu Beckham'ı. <clears throat> Şu Beckham'ı arkadaşlar şey ver. Oyun kendisi hediye etti. Yani ben böyle bir eskiden hediye vermediler 99'u falan daha önce de oynadım. Polisi verdiler ama yani o herhalde bir şeyler değişmiş. Şimdi arkadaşlar hadi video geçmeden önce ben şunları alacağım tabi. Bu ne? What? Diğer ülkeler. Garanti ödüller. İspanya. Aşırı ödüllerin bölümünü tamamla. Ödüllerin birini seçeceğim herhalde. Batı, İngiltere, Almanya. Ödüller değişmiyor ama o ülkenin şeyleri mi gelecek? Diğer ülkeler diyeyim. Belki Türk çıkar. Burada Arjantin var mı? Arjantin yok. Tamam.
Yani biraz güzel. Devam. Arkadaşlar o zaman videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp videoya like atıp ikinci kanalım olan Büyük Oyuncu Shorts'a abone olduysanız hadi videoya geçelim. Ben bu ne? Bu ne? Kaptan. Ha, o böyle bir özellik mi varmış? Kaptan yakınsa hepsi bek. Tamam zaten öyle. Tamam. Hadi hızlıca oyuna geçelim bir. Antrenman falan tamam. Antrenman güzel. Yani yeni gelen özellikler var. Ben bilmiyorum yeni gelen özellikleri yani hiçbir fikrim yok. Uzun zamandır da oynamıyorum. Boğazım ağrıdı bu arada. Boğazım gerçekten ağrıdı. Kardeş. Kardeş sen hayırdır lan. Bunu görmemiş sayın arkadaşlar lütfen. Tamam bunu görün. Bunu diğerlerini görmeyin ama. Tamam bunu da gör. Evet. Yani görmediniz değil mi yani? Kesemem ben videoyu. Uğraşamam o kadar. Altın oyuncu falan getir. Ne çıkarsa. Johnson. Johnson. Güzel. Görevler falan biz bunları biliyoruz. Eski hesabıma giriş yapamadım. Yapabilseydim de yapar mıydım? Yapmazdım yani. Video çekeceğim için. Ama yapsam da yapardım yani. Yapsam yapardım. Yani yapabilirdim. Yapsam da iyi olurdu. Olsun. Devam. Uzman. Uzman daha kilitli değil mi? Tamam. Abi ben maç istiyorum ya. Ben maç izliyorum arkadaşlar. Ben maç istiyorum, izliyorum demiş gibi oldum. Lan niye almıyorsun? Aslanım. Ay bak seni paralarım çocuk. Ara ne? Arayı bilmiyorum ben. Ara daha önceden de vardı da ne yaptığımızı unuttum arada. Ara pas diyorlardı ona herhalde. Uf! Tamam.
Ödüller açıldı. 3. seviyeye ulaşıldı. Aha! Chelsea. Ya ama lütfen ya. Bırak ama. Bırak. Ücretsiz. Beleş. Beleş her şey güzeldir. Ne çıktı? Hiçbir şey. 100.000 jeton. Oo tamam. Pazardan bir şeyler alabiliriz bu arada. 100.000. Çünkü bayağı iyi. Chelsea ile maç yapacağız. Chelsea. Nasıl okunduğunu unuttum. Maçla alakalı çok bir bilgim yok bu arada. Yani yorumlarda linçlerseniz çok hak veririm yani. Şunu niye bunu bilmiyor musun? Bunu yanlış yaptın. Yani derseniz de sevinirim açıkçası. Çünkü yani öğrenmiş olurum. Öğrenmek iyidir. 3 dakika var. Öğrenmek iyidir. Bu yüzden de yani bilmediğim şeyleri, böyle yapamadığım şeyleri falan anlatırsanız sevinirim de. Bize bu kadar siyahi oyuncu var mıydı ya? Ya kötü diye söylemiyorum da. Ben görmedim yani, şaşırdım bir an. Bir an Gomis falan sandım birine. Dedim o gerçekten Galatasaray kadrosu. Evet, paslaşarak oynuyorum. Şimdi bir atak yapacağım. Bu kim? Pulisic. İşte Beckham var. Pons, Potts. Gol. Evet. Hadi. Hop. Ah be, kaçırdık. Yani bilgisayardan da oynamışlığım var ama bilgisayardan çok zevk alamadım. O yüzden tableti tekrar yükledim. Bir pas topluluğuyla.
Oo, gol. Tamam. İyi attığımızı düşünüyorum. 3-0 mı? Ben 1-0 mı başlamışım? Kardeşim ama bu bana hakarettir biraz yani. Bu bana hakaret. Ya bir anım aklıma geldi ya. Bu bana hakarettir. Tabii onu şimdi paylaşmayacağım. Hop. Hop. Hadi. Hadi. Gol. Hep bu adam mı gol attı? Herhalde iki golü bu attı. Bu arada hiç beklemiyordum. Tuttu zannettim bir an. Topu tuttu zannettim. Bilgisayarda topu alamıyordum. Şimdi de çok alamıyorum <laughs> ama. Hiç Beckham diye okunuyor herhalde. Maç bitti. Devre arası vermedi. 45 dakika. Evet. Bitti. Bizim süremiz de bitti arkadaşlar. Kaç kaç bitti? Kaç kaç bitti? Kaç kaç bitti? Hayır, kaç kaç bitti? Bakarım ona ben videonun sonuna bakarım. Evet. Şunu alayım. Şu pazar açılırsa çok iyi olacak ya. 137 bin. 5. seviye. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye. Bye.